Şöyle.
Taşlamadan taş geldi şey.
Ha, ha, şimdilik ama şey kaba işi çoğu bitti ama. Hiç hesapta olmayan yerlere kadar. Şeyler çok iyi oldu. Marşpiyeller çok şahane oldu. Tank. Bir milim. Boydan boya. Açılmışken her şey yapıldı tek tek. Şu an altında tam görünmüyor da. Altı da komple yapıldı. Tam istediğim gibi oldu. Çok şahane. Çok güzel. Şurada da yarım çıkmış. Vallahi harika. Heh, şöyle daha net. Şu an yapılan işçilik içime sindi. Çok güzel.